Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Bilmek Garanti Stamp ondan izliyoruz. Bildirimleri de açık.
Elhamdülillah. Yerhamükallah. Yehdine ve yehdimikullah. Ananı avradın.
Türkiye.
Sıradaki gelsin. Geç. Sıradaki. Geç. Gel gel gel. Geç.
Açım.
Açı. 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 Açı.
Allah'ım inşallah 2020 yılında doğmam. Allah'ım inşallah 2020 yılında doğmam. Allah. Ulan doğar doğmaz öldük lan. Yuh lan.
Bir şey soracağım. EBA'ya girmesem çok yazılır mıyım?
Hayır çocuğum. Sadece okula gitmiş gibi eğitim görmüş olacaksın, o kadar.
E madem uzaktan eğitim görebiliyoruz, yıllardır neden sabah köründe kalkıp okula gittik?
Evde.
Oley be! Artık tatildeyim. Hiç evden çıkmayacağım. Anne ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun Koray?
Hadi canım sıkıldı, gezeceğim biraz ya.
Sen manyak mısın? Gerizekalı mısın? Dışarı çıkmak yasak. Bas bas bağırıyor seni. Başlatmayın ha, delirttiniz beni.
Lanet olası virüs bitene kadar evden çıkmayın diyoruz size. Canımız sıkılıyor. Kuzu kurt iyice canım sıkılıyor.
Arka.
It's Corona time. Corona time.
Buranı zaten.
Ya Mustafa benim bu şarj alet. Kanka düştün mü lan? Yok düşmedim. Yer çekimini deniyorum çalışıyor mu diye. Senin kafana sıçayım, tut elimi ya. La oğlum ben de düştü zannettim ya.
Ay arkadaşlar, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Böyle videolar gelmesini istiyorsanız bir de like bekliyorum ha. Like. 4 4. Yok, pazarlık istemiyorum. 4 işte. Hadi bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay kardeş. Lan yanlış videoya girdik.